git, iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakrak geçen günlerine gün ekle, beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle solmasınlar. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar. Hadi git, benden sana dilediğince izin. Öyle bir uzaklaş ki, karda kalmasın izin. Kahrımın nedenini söylesem irkilirler. Çünkü herkes beni Kays, seni Leyla bilirler. Sanırlar ki, sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git, ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık mutluluk kadar ırak sanma ki faslı bahar geldiğim gibi gitmez sanma ki Hüsran'ını görmeye ömrüm yetmez her darbine tahammül edecektir bedenim gururum mani olur perişanıma benim yâri Ferhat olanın ellerle ülfetine şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka sana gül bahçesini kim açar benden başka Her arılara meyhanedir çiçekler kim bilir şerefinden kaç kadeh içecekler Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin git de çağdaş ressamlar modern resimler çizsin Ne vedaya gerek var ne de mektuba hacet Git de Allah aşkına bir selama muhtaç et güllere de aşk olsun. Gene sen kokacaksan, fallara da aşk olsun. Gene sen çıkacaksan. Kopsun, nereden inceyse artık bu bağ, bu düğüm. Her gece daha berbat, daha vahim gördüğüm. Korkulu düşlerimi yorumdan kaçıyorum. Sırf sana üzülüyor, sırf sana acıyorum. Git, iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden katilim olmadan git.''